on üç Ağustos iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Geçmişteki aşkınızı unutamayan birisi, yeniden sizinle birlikte olmak için çaba harcıyor. Sevgili Boğa burçları. Sizinle tekrar birlikte zaman geçirmek için birçok şey feda etmeye hazır birisi var. Sevgili İkizler burçları. Nasıl olduğunu anlamadan aşk hayatınızda kendinizi hızlı adımlar atarken bulacaksınız. Sevgili Yengeç burçları. Siz kendisiyle ilgilenmediğiniz halde sizin için birçok şeyi feda etmeyi göze almış birisi var. Sevgili Aslan burçları. Sizinle tanıştığı için kendisini çok şanslı sayan birisi var. Sevgili Başak burçları. Kimse anlamasa da sizi çok beğenen ve hep sizi düşünen birisi var. Sevgili Terazi burçları. Burcu ya da yükseleni aslan olan birisi sizi kalp radarına almış durumda. Sevgili Akrep burçları. Bugünlerde çevrenizdeki akrep ve yengeç burcundan iki kişi sizi paylaşamayabilir. Sevgili Yay burçları. Karşı cinsten birisi size kendisini sevdirmek için yeni tarzlar deniyor. Sevgili Oğlak burçları. Kendinize olan güveninizle birlikte, insanların size karşı ilgisinde de artış gözlemleyeceksiniz. Sevgili Kova burçları. Birisi, uzun zamandır unuttuğunuz hisleri size tekrar hissettirecek. Sevgili Balık burçları. Uzun süredir sizi ilgiyle takip etmesine rağmen bunu hep gizleyen birisi var. Günün sözü. Seni yoran önündeki tırmanacağın dağ değil, ayakkabındaki çakıl taşıdır. Koç burcu yorumu açıklaması. Geçmişteki aşkınızı unutamayan birisi, yeniden sizinle birlikte olmak için çaba harcıyor. Bu kişi, sizinle yaşadığı duyguları hala içinde taşıyor ve sizinle yeniden bir araya gelmek istiyor. Sizinle olan bağı yeniden kurmak için adımlar atıyor ve size karşı olan hislerini ifade etmeye çalışıyor. Bu durumu dikkatle değerlendirin ve sizin duygularınızı da göz önünde bulundurarak hareket edin. İçinizdeki hislere kulak verin ve geleceğe yönelik kararlarınızı yaparken dikkatli olun.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Sizinle tekrar birlikte zaman geçirmek için birçok şeyi feda etmeye hazır birisi var. Bu kişi, geçmişte sizinle önemli anılar biriktirmiş ve sizinle tekrar birlikte olmayı arzuluyor. Bu durum, sizinle olan bağını güçlendirmek ve birlikte yeni deneyimler yaşamak için fedakarlık yapmaya hazır olduğunu gösteriyor. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Nasıl olduğunu anlamadan aşk hayatınızda kendinizi hızlı adımlar atarken bulacaksınız. Hayat bazen beklenmedik şekillerde ilerleyebilir ve aşk hayatı da bundan etkilenebilir. Belki de ani bir şekilde karşınıza çıkacak biriyle yakınlaşacak veya mevcut ilişkinizde hızlı bir ilerleme yaşayacaksınız. Bu durumu fark etmek, duygularınızı dikkatle gözlemlemek ve karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek önemlidir. Ancak, her zaman kendinizi ve duygusal ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurmayı unutmayın. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizinle ilgilenmediğiniz halde bir kişinin sizin için birçok şeyi feda etmeye hazır olduğu ifade ediliyor. Bu kişi, size duyduğu ilgi ve sevgiyle hareket ediyor ve sizin mutluluğunuz için fedakarlık yapmaktan çekinmiyor. Kendi çıkarlarını bir kenara bırakarak size destek olmaya ve sizin için önemli olan şeylere özveride bulunmaya hazır olduğunu gösteriyor. Bu tür bir bağlılık ve fedakarlık, bu kişinin size olan duygularının gücünü ve ciddiyetini yansıtabilir. Sizin de bu kişinin sizin için neleri göze aldığını takdir etmeniz ve saygı duymanız önemlidir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, birisinin sizinle tanıştığı için kendisini çok şanslı hissettiği ifade ediliyor. Bu kişi, sizi tanımaktan, sizinle vakit geçirmekten veya ilişkinizden dolayı büyük bir mutluluk duyuyor. Size olan hayranlığı veya beğenisiyle kendisini şanslı hissediyor ve bu durumu size açık bir şekilde ifade edebilir. Belki sizinle olan etkileşimlerin veya ilişkinin ona olumlu bir etki yaptığına inanıyor ve sizinle geçirdiği zamanların değerini takdir ediyor. Bu tür bir tutum, karşınızdaki kişinin sizinle kurduğu bağın değerini ve önemini vurgulamaktadır. Sizinle olan ilişkisinin kendisine mutluluk ve memnuniyet getirdiğini belirtmek, karşılıklı ilişkinin sağlam temellere dayandığını gösterir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Kimse anlamasa da sizi çok beğenen ve hep sizi düşünen birisi var. Bu kişi size karşı büyük bir ilgi duyuyor ve size olan sevgisini veya beğenisini başkalarına göstermese de hissediyor. Belki de bu kişi çekingen veya duygularını ifade etmekte zorlanan biridir. Ancak, sizinle ilgili düşüncelerini ve hissettiklerini içtenlikle taşıyor.
Bu durumu fark etmek ve bu kişiyle iletişimi güçlendirmek, aranızdaki duygusal bağı daha da derinleştirebilir. Karşılıklı anlayış, şeffaflık ve iletişim bu ilişkiyi ilerletmek için önemlidir. Terazi burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede burcu ya da yükseleni aslan olan birisinin size aşık olduğundan bahsediliyor. Eğer birisi sizi kalp radarına almışsa, muhtemelen sizi ilginç, çekici ve özel buluyor demektir. İkinizin arasında olumlu bir bağın oluştuğunu ve bu kişinin sizinle daha yakından tanımak istediğini gösterebilir. İlerleyen zamanlarda bu ilişkinin nasıl gelişeceğini görmek için sabırsızlanabilirsiniz. Unutmayın ki iletişim ve anlayış, herhangi bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu günlerde çevrenizdeki akrep ve yengeç burcundan iki kişi sizi paylaşamayabilir. Belki de çevrenizdeki insanlardan birden fazlası size ilgi duyuyor ve aralarında bir rekabet söz konusu olabilir. Bu durumu fark etmek önemlidir, çünkü karşınızdaki kişilerin duygusal bağlantılarını ve sizinle olan ilişkilerini anlamak ve bu durumu doğru bir şekilde yönetmek önemlidir. Kendinizi rahat hissettiğiniz ve size gerçekten değer veren insanlarla ilişkilerinizi güçlendirmeye odaklanın. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, karşı cinsten birisinin size kendisini sevdirmek için yeni tarzlar denediği ifade ediliyor. Bu kişi, sizin ilginizi ve beğeninizi kazanmak için değişik yaklaşımlar ve davranışlar sergiliyor olabilir. Bu tür denemeler, kişiler arasındaki etkileşimi farklılaştırabilir ve ilişkilerin gelişmesine katkıda bulunabilir. Eğer bu kişi size ilgi gösteriyorsa, onun davranışlarına açık ve olumlu bir şekilde yanıt vermek, daha yakın bir ilişkinin temellerini atmalarına yardımcı olabilir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Kendinize olan güveninizle birlikte, insanların size karşı ilgisinde de artış gözlemleyeceksiniz. Kendinize olan güveninizi artırdığınızda, çevrenizdeki insanlar da size daha fazla ilgi gösterecek. Kendi değerinizi ve yeteneklerinizi takdir edin, kendinizi ifade edin ve başarılarınızı sergileyin. İnsanların size olan ilgisinde bir artış fark edeceksiniz ve daha fazla fırsatla karşılaşacaksınız. Kova Burcu yorumu açıklaması. Bu kişi, sizinle olan bağlantısını yeniden canlandıran veya size yeni duygusal deneyimler yaşatan birisi olacak.
Belki uzun bir süredir duygusal olarak heyecan verici bir ilişki veya yakın bağlantı yaşamamış olabilirsiniz. Ancak bu kişi, size özel bir şekilde yaklaşacak ve hissettireceği duygularla sizin için unutulmaz bir deneyim yaratmaya çalışacak. Bu durumda, duygusal açıdan açık olmak ve bu yeni hislere izin vermek önemlidir. Belki de geçmişte yaşadığınız güzellikleri hatırlatarak, size umut ve sevgi dolu bir gelecek sunacak. Bu kişiyle kuracağınız bağlantı, size hayatınızın belirli bir döneminde hissettiğiniz duygusal yoğunluğu yeniden hatırlatacak ve size yeni bir başlangıç imkanı sunacaktır. Balık burcu yorumu açıklaması. Sizi uzun süredir ilgiyle takip eden birisi, bu duygularını gizlemeye çalışıyorsa, belki de sizinle olan ilgisi özel bir şekilde büyümüştür. İnsanlar duygularını ifade etmekte bazen çekimser olabilirler. Ancak bu durum, karşınızdaki kişinin sizinle ilgili duygularını korumak veya ifade etmek konusunda belirli bir nedeni olduğunu gösterebilir. Eğer bu durumu anlamak ve ele almak istiyorsanız, nazik ve samimi bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Karşılıklı duyguları paylaşmak ve birbirinizi daha iyi anlamak, bu durumu netleştirmenize yardımcı olabilir. on üç Ağustos iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, beklentileriniz değişebilir ve hırslı bir tavır içine girebilirsiniz. Ancak isteklerinizi ortaya koymanız pek kolay değil ve zaten karar vermek için uygun bir dönem değil. Buna karşılık makul ve sabırlı olursanız, karışıklık gibi görünen durumu fırsata dönüştürebilirsiniz. Geleceğe yönelik yeni idealleriniz ve hayalleriniz olabilir. Ancak bugün olaylara daha pratik bir açıdan bakabilirsiniz ve dostlarınız ile buluşabilirsiniz. Saygı duyduğunuz ve bilgisine güvendiğiniz kişilerin ilgisi ve desteği moralinizi yükseltecek. İlişkilerinizi gözden geçirirken fazla derinleşmeseniz iyi olacak. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün iş hayatınızda haklarınız, çıkarlarınızı korumak yönünde ilişkilerinizdeki tutumunuz önem taşıyor. Alışkanlıklarınız ya da olaylar karşısındaki tutumunuzu kendinize dair daha sakin, uyumlu bir tavırla yönünüzü belirlemek için doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. Problem yaşadığınız insanlarla ortak noktalarda buluşabilirsiniz ve kişisel çıkarlarınızı koruyarak doğru adımlar atabilirsiniz. İşinizde emeğinizin karşılığını alacak sürpriz maddi gelişmelerle karşılaşacaksınız.
İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün yakınlarınız ve arkadaşlarınız ile haberleşebilirsiniz ve keyifli organizasyonlara katılabilirsiniz. Katılacağınız davetlerde karşılaşacağınız bazı kişilerden etkilenebilirsiniz ve huzursuzluk duyabilirsiniz. Fakat yenilikler ve farklı kişiler sizi etkileyebilir ve düşünceleriniz tamamen değişebilir. En azından eski fikirlerinizi gözden geçirebilirsiniz ve dikkatinizi yeni projelere odaklayabilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, Venüs bugün özel yaşamınızla ilgili konuların ön plana çıkacağına işaret etmekte. Uzun süredir devam eden bir beraberlik içindeyseniz ve haksızlığa uğradığınız bir konunun kapanmak bilmeyen izlerini taşıyorsanız lehinize yaşanacak sürpriz gelişmelere hazır olun. Haklılığınızın ortaya çıkması ile güçlenecek ve önemli gelişmelerle moral bulacaksınız. İş hayatınızda ise beklemede kalan işleriniz bugün hızlı bir şekilde ilerleyecek, belirsizliğin ortadan kalkması ile maddi manevi rahatlayacaksınız. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, sakinliğiniz, olgunluğunuz karşısında birçok insanın takdirini kazanarak kariyer hayatınızda yeni bir başlangıcın olumlu etkilerini yaşayacaksınız. Bugün harcamalarınız konusunda da dikkatli olmalı, mümkünse ödeme ve yatırımlarınızı daha sonraki bir zamana ertelemelisiniz. Böyle bir şansınız yoksa yaptığınız ödemeleri belgelendirmelisiniz. Özel yaşamınızda ise bekar olanlar yeni bir ilişki için korkularınızı, karamsarlıklarınızı yenmeyi başarmalısınız. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, İçinde bulunduğunuz durum yıpranmanızdan başka bir şeye neden olmuyor. Herkes hayatını yaşarken siz kendi kendinize sorun çıkartıp savaş açıyorsunuz. Bir sürelik şehir değişikliği olabilir. Kalbi boş olanlar, yeni tanışacağınız bir insan ile yaşayacağınız bir yakınlık aşk ile ilgili düşüncelerinizi tamamen değiştirebilir. İlişkisi devam edenler, partnerinizin size yapacağı bir sürpriz keyfinizi yerine getirecektir. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, verimli çalışmalar yapacağınız bir gün. Yeni projeler yapabilirsiniz. Ancak planlarınızı uygulamaya başlamadan önce yakınlarınıza danışmanızda fayda var. İsteklerinizi gerçekleştireceğinize olan inancınız yüksek. Fakat almış olduğunuz sorumlulukların baskısını hissedebilirsiniz ve davranışlarınızı değiştirmeniz gerekebilir. Aslında gelişmeler beklediğinizden çok daha olumlu bir yönde ilerliyor.
Ancak korkularınız ile başa çıkmanız pek kolay olmayabilir. Ciddiye alınmak istediğiniz bir dönemdesiniz, önemli işler yapmak için harekete geçebilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, karşılaştığınız olaylar sizi heyecanlandıracak. Aynı zamanda alıngan ve duygusal bir tavır içinde olabilirsiniz ve duyduğunuz haberlere duygusal tepkiler gösterebilirsiniz. Fakat duygularınızı aklınız ile denetlemeyi başarabilirsiniz. O arada alacağınız haberler ve teklifler sizi heyecanlandıracak ve en derinlerde uyuyan isteğiniz uyanacak. Hareket halinde olmak ve açık hava organizasyonlarına katılmak sizi hem rahatlatacak, hem de duygularınız değişecek. Akşam saatlerinde dikkatinizi kendinize yönelteceksiniz ve sevdikleriniz ile meşgul olacaksınız. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün kendinizi bir şair gibi doğru sözlerle ifade edebilir yapmak ve yaptırmak istediğiniz konularda insanların desteğini alarak başarılı olabilirsiniz. Duygularınızı, sevginizi, bilginizi tüm içtenliğinizle sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşın. Bu tavrınızda ne kadar çok sevildiğinizi ve insanların size ne denli güvenip itimat gösterdiğini hissedecek, kendinize olan güven ve saygınızı güçlendireceksiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün pozitif ve iyimser olduğunuz bir gündesiniz. Hayatınızda kötü giden en ufak bir şey de olsa hemen olumsuzluğu yok etmek, iyileştirmek için kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Daha rahat olmaya ihtiyacınız var. Kendinizi bu kadar sıkmayın. Arkadaşlarınızla birlikte akşam için bir program yapabilirsiniz. Birlikteliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi sizin ona karşı olan duygularınızı anlamıyor olabilir, biraz daha ona yaklaşmaya çalışmalısınız. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, hareketli bir gün geçirecek ve çeşitli araştırmalar yapacaksınız. Özellikle almak istediğiniz veya yapmak istediğiniz her neyse bununla ilgili hem internet üzerinden hem de mağazaları dolaşarak veya bilenlere danışarak araştırabilirsiniz. Bugün sizi rahatsız etmiş olan konulardan uzaklaşıp dikkatinizi güzellik, bakım, estetik ve benzeri konulara yönelteceksiniz. Kendinizi daha iyi hissetmek için yaptığınız harcamalara özen göstermeniz gerekiyor. Bütçenizi dikkatli yapın ve hırslı bir tavır içinde bulunmaktan kaçının.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün duygularınız derinleşecek ve hem kendinizi hem de içinde bulunduğunuz durumu gözden geçireceksiniz. İsteklerinizin arttığı bir dönem. Ancak makul ve kararlı bir tavır içinde olabilirsiniz. Eskiden yaşadığınız olayları hatırlayıp tecrübeye dönüştürebilir ve planlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Geleceğe yönelik idealleriniz değişebilir ve buna bağlı olarak davranışlarınızda da bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Dışarı çıkmak ve sevdikleriniz ile birlikte olmak keyfinizi yerine getirecek. Eski dostlarınızı arayabilirsiniz veya sevdiğiniz ile birlikte dost davetlerine gidebilirsiniz ve ilişkilerinizi daha sıcak hale getirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.